Merhaba çocuklar, yine bir matematik dersinde birlikteyiz. Biliyorsunuz bundan önceki videomuzda çarpma işlemini konuşmuştuk. Şimdi çarpma işleminde iki basamaklı ile iki basamaklıya geçeceğiz. Ona geçmeden önce ritmik sayma konusunun bir üzerinden geçeceğiz. Daha sonra ritmik saymadan çarpım tablosuna geçeceğiz. Şimdi önümde görüyorsunuz tablolar var. Ritmik sayma diyor ama altında ritmik saymalar var. Şimdi ben önce kaçar olduğuna bakacağız. 2, 4. Kaçar artmış? İkişer. Buraya ikişer yazıyorum. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi ritmik saymayla çarpmanın arasındaki ilişkiyi konuşacağız. Şimdi 1 kere 2, 2. 2 kere 2, 4. 3 kere 2, 6. 4 kere 2, 8. 5 kere 2, 6. Yani 5 tane 5 kere 2, 10. 6 tane 2, 12. 7 kere 2, 14. 8 kere 2, 16. 9 kere 2, 18. 10 kere 2, 20. Yani demek ki çarpım tablosuyla ritmik sayma arasında çok sıkı bir ilişki var. O zaman öncelikle ritmik saymayı çok iyi bilmemiz gerekiyor. 3, 6 kaçar artıyor? 3'er artıyor. Bu da 3'er ritmik. Şimdi 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Atıyorum şuraya 9'a ne diyeceğiz? 3 kere 3 9. 3 kere 5 15. 3 tane 5 15. Şimdi gelelim 4'e. 4'er ritmik saymaya. Şimdi onu da şöyle yapalım. 4'er ritmik saymayı da ne diyeceğiz? 4'ten 8'e gittiği için 4'er sayma diyeceğiz. 4'er ritmik sayma. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Mesela şurayı soralım. 4 tane 10, 40.
4 kere 9, 36. Evet. Şimdi geldik 5'lere. Şimdi ikinci sınıf müfredatında siz 5'lere kadar, yani ritmik sayma ve çarpım tablosu 5'lere kadar sorumluydunuz. Şimdi buraya kadar olan tekrar olmuş oldu. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Şimdi aslında bütün ritmik saymaların, yani 9'lara kadar hepsinin 9 kere 1, 9, 9 kere 2, 18, 18 diye 9 kere 5'e kadar hepsini aslında bilmiş oluyorsunuz bu çarpım tablosuyla. Şimdi gelelim diğer 9, 5'ten sonrasını, her sayının 5'ten sonrasını işlemeye. Şimdi 6'lara gelelim. Burada da 6'şer ritmik var. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Şimdi biraz bunun üzerinde duralım. 1 kere 6, 6, 2 kere 6, 12, 3 kere 6, 18, 4 kere 6, 24, 5 kere 6, 30, 6 kere 6, 36. Şimdi şu 30'la, şu 30'la, şu 30'a bir bakalım. Evet. Bakın. Burada da 1, 2, 3, 4, 5. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 5'er ritmik sayarsak 6. sayı 30. 6'şer ritmik sayarsak 5. sayı 30. Yani aslında bunların birbiriyle çok ilişkileri var. İşte birazcık bu konuda antrenman yapmak gerekiyor çocuklar. Şimdi 7'lere gelelim. Çarpım tablosu 7'ler. Şimdi 7'şer ritmik sayacağız. Ne diyeceğiz başlığına? 7'şer diyeceğiz. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Evet.
Bir tane 7, 2 tane 7, 3 tane 7, 4 tane 7, 5 tane 7, 6 tane 7 ya da 6 kere 7 şeklinde gidiyor. Evet, bunu eğer bunları sorduğun anda direkt cevabını veremezsen, parmakla saymaya gidersen bu sefer çarpma işleminde hata yapma ihtimalin çok yüksek. Eldeyi unutabilirsin. Yanlış sayabilirsin. O yüzden bunu öğrenmekten başka çare yok. Burada da 8'er ritmik var. 8, 16, ne yapar? Bir 8 daha 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Ne yaptık? 8'er ritmik sayma yaptık. Şimdi <clears throat> bir kere 1 kere 8 8, 2 kere 8 16, 3 kere 8 24. Şimdi burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir ipucundan. Genellikle çocuklar bir sayının 9 katında zorlanır, 8 katında zorlanır. Mesela şu şeyden 8'lerden bahsedelim. 8 kere 10. Mesela biri bana 8 kere 9'u sordu. 8 kere 10, bir sayının 10 katı kendisine bir sıfır eklenmesiydi ya, 80. Bir tane 8 eklersen, bir tane 8 ekleyince, çıkarınca geriye gidince 72 kalmış oluyor. Yani bir 8 geri gideceksin. Burada da 10 tane 9'u sordu. 7 kere 9'u sordu. 7 kere 10 70. Bir tane 7 geri gideceksin. Eksi 7. 63'ü bulacaksın. Evet, şimdi devam ediyoruz. Geldik 9'lara. Şimdi 9'larda da 9'ar ritmik sayma yapacağız. 9'lar da kolay aslında. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. Evet. 9 kere 10 90. Şimdi gelelim onlara. Bunu zaten biliyorsunuz ama o da eksik kalmasın dedik. Evet. Şimdi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Evet, bugün ritmik sayma ile çarpma arasındaki ilişkiyi konuştuk. Bir de ritmik saymayı, çarpım tablosunu bilmenin öneminden bahsettik.
Evet, şimdi de öğrencilerin çok fazla sıkıntı yaşadığı bir başka konuya geliyoruz. Şimdi bu çarpım tablosu. Şimdi bunun biraz daha küçüğünü soruyor. Atıyorum mesela şuraya A diyor, şuraya B diyor, şuraya C diyor. İşte A artı B eksi C kaçtır diye bir soru soruyor. Çocuk şöyle bir bakıyor. Diyor ki bu tabloyu ben nasıl dolduracağım? Nasıl yapacağım? Ve genellikle de çocuklar bu tür sorularda bu tür soruları ya boş bırakıyorlar ya da hatalı oluyor. Tabii yapanlar da var. Onları da konunun dışında bırakıyorum. Şimdi böyle bir tablo önümüze geldiği zaman özellikle şuna bakacağız. Bu köşedeki işareti ne bunun? Bakın bunun köşesindeki işaret çarpma işareti. O zaman ben çarpma yapacağım. Şimdi bakın neyle neyi çarpacağım? Yani bu o kadar karmaşık geliyor ki çocuğa. Şimdi buradan birinci satırdaki sayıyla üstteki birinci satırdaki sayıyı çarpacağım. 0 kere 0, 0. Şimdi bakın birinci satırdaki ile birinci sütun, ikinci sütundakini çarpacağım şimdi. 1, 0 kere 1, 0. Şimdi birinci satırdayım ama sütunlar değişiyor. 0 kere 2, 0, 0 kere 3, 0, 0 kere 4, 0. Bakın ikisi çakışıyor. 0 kere 5, 0, 0 kere 6, 0, 0 kere 7, 0, 0 kere 8, 0, 0 kere 9, 0, 0 kere 10, 0. Şimdi birincisi tabloda çarpma işlemi yapmayı öğrendik. İkincisi şu sıfırla ilgili bir şey öğrendik. Ne öğrendik? Buraya bir kural yazalım şimdi. 0 hangi sayıyla çarpılırsa çarpılsın sonuç sıfırdır. Sıfırdır. Şimdi bakın gerçekten öyle sıfır. Şimdi bakın aslında demek ki bu çarpım tablosu, bu tabloyu doldurma bize çok fazla da bilgi veriyor. Şimdi gelelim 1'e. Bakın şimdi 1 ikinci satırda, yani 1'in satırında şimdi üstteki sütunlarla çarpacağız. Kimle çarpacağız? 1'i 0'la. 1 kere 0, 0. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. Şimdi bu birde de bir kural çıktı. Yani birde de bakıyorsun. Biri kimle çarparsan sonuç o çıkıyor. O zaman bir kural daha yazalım. Yani tablodan başka kural tablosu gibi. Evet, ne diyeceğiz? Sıfır sayı, pardon, ne diyeceğiz? Bir sayısını hangi sayıyla çarparsak sonuç o sayıdır. Evet, biri hangi sayıyla çarpıyorsak sonuç o çarptığımız sayının kendisine eşitmiş. Şimdi gelelim çarpım tablosu ikilere. Evet. Şimdi bakın 2 kere 0. 2 kereyi buradan söylüyoruz çünkü toplam olsaydı 2 artı 0 diyecektik. Eksi olsa 2 eksi 0 diyecektik. 2 kere 0 0. 2 kere 1 2. Bakın hep bu sütunda olacak yazılar. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. 2 kere 4 8. 2 kere 5 10. 2 kere 6 12. 2 kere 7 14. 2 kere 8 16. 2 kere 9 18. 2 kere 10 20. Evet. Şimdi ikileri de yazdık. Şükür 2'de kural yok. Nereye geldik? Üçlere geldik. Bakın şimdi üçlerde de 3 kere 0 0. 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. 3 kere 3 9. 3 kere 4 12. 3 kere 5 15. 3 kere 6 18. 3 kere 7 21. 3 kere 8 24. 3 kere 9 27. 3 kere 10 30. Bakın. Evet, çarpım tablosu 3'leri de doldurduk. Şimdi devam ediyoruz. 4'lere geldik. Bakın 4 kere 0, 0. 4 kere 1, 4. 4 kere 2, 8. 4 kere 3, 12. 4 kere 4, 16. 4 kere 5, 20. 4 kere 4, 4 kere 6, 24. 4 kere 7, 28. 4 kere 8, 32. 4 kere 9, 36. 4 kere 10, 40. Evet. Dörtleri de yaptık. Şimdi sıra geldi beşlere. 5 kere 0, 0. 5 kere 1, 5. 5 kere 2, 10. Bakın aynı satırda hepsi. 5 kere 3, 15. 5 kere 4, 20. 5 kere 5, 25. 5 kere 6, 30. 5 kere 7, 35. 5 kere 8, 40. 5 kere 9, 45. 5 kere 10, 50. Evet. 5 kere 10, 50. Şimdi geldik altılara. Şimdi altılarda da aynısını yapacağız. Ve bundan sonra bu tür soru karşınıza çıktığı zaman bu tür tablolu soruları çok rahat çözeceksiniz. Çözeceğinize inanıyorum. 6 kere 0, 0. 6 kere 1, 6. 6 kere 2, 12. 6 kere 3, 18. 6 kere 4, 24. 6 kere 5, 30. 6 kere 6, 36. 6 kere 7, 42. 6 kere 8, 48. 6 kere 9, 54. 6 kere 10, 60. 7 kere 0, 0. 7 kere 1, 7. 7 kere 2, 14. 7 kere 3, 21. 7 kere 4, 28. 7 kere 5, 35. 7 kere 6, 42. 7 kere 7, 49. 7 kere 8, 56. 7 kere 9 63. 7 kere 10 70. Evet. 7'leri de bitirdik. Geldik 8'lere. Evet. 8 kere 0 0. 8 kere 1 8. 8 kere 2 16. 8 kere 3 24. 8 kere 4 32. 8 kere 5 40. 8 kere 6 48. 8 kere 7 56. 8 kere 8 64. 8 kere 9 72. 8 kere 10 80. Evet. Şimdi geldik 9'lara. 9 kere 0 0. 9 kere 1 9. 9 kere 2 18. 9 kere 3 27. 9 kere 4 36. 9 kere 5 45. 9 kere 6 54. 9 kere 7 63. 9 kere 8 72. 9 kere 9 81. 9 kere 10 90. Evet. Geldik onlara. Evet. Onları da yapacağız şimdi. 10 kere 0 0. 10 kere 1 10. 10 kere 2 20. 10 kere 3 30. 10 kere 4 40. 10 kere 5 50. 10 kere 6 60. 10 kere 7 70. 10 kere 8 80. 10 kere 9 90. 10 kere 10 100. Şimdi çocuklar, size şöyle bir şey anlatacağım. Bu tabloyu ben çok önemsiyorum. Bunun boşunu ben bu videonun altına bırakacağım. Bunun boşunu 10 tane ara ara, mesela her gün birer tane doldursanız inanın çarpım tablosuyla da sıkıntınız kalmaz. Ritmik saymayla da ve çarpmada bölmede çok rahat edersiniz. Bunun size çok faydasının olacağını düşünüyorum. Ve bu tür tablo doldurma sorularını da rahatla çözebileceksiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.